O parçayı bizim verebileceğimizi ya da vereceğimizi mi düşündün yoksa?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grand RP'nin yeni bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar bu bölümde en sonki sevkiyatı öğrendikten sonra bakalım patronu gerçekten yakalayabilecek miyiz? Hep birlikte bu bölümde göreceğiz. Daha fazla Grand RP serisi istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve yorumlarda senaryo ile alakalı fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Çünkü sizin fikirlerinizi senaryoya eklemeye çalışıyorum elimden geldiğince. O yüzden değerli sizin yorumlarınız benim için. Mutlaka yazmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten dahiliye katılırsanız bu ay içinde daha devam ediyor bu. 2 ayda 3 aya çıkarttık. 3. ayımızda bu ayda, yani Eylül ayı bitimi Ekim'in ortalarına doğru devam edecek. Son şansınız. Her linkten gelene 200k ödül veriyorum. O yüzden kaçırmayın bunu diyorum. Sizleri seviyorum. Daha fazla bekletmek istemiyorum, videoya geçelim.
Şimdi arkadaşlar çok basit bir yöntemle gösteriyorum sizlere. Direkt benim verdiğim linke tıklıyorsunuz. Aşağıda bırak kayıt olun. Aşağıdaki benim referans linkimle. Çünkü bizim ailemize katıldığınızda ekstra paralar 25.000 dolar ya da 30.000 dolar yanlış bilmiyorsam para kazanıyorsunuz. Ve şimdi buradan start'a tıklıyoruz. GTA 5 lisansınız var mı? Steam'inizde, Epic'inizde onu soruyor. Evet diyorsunuz. Buradan size ilk geldiğinizde İngiliz 1 gösteriyor olacak bu şekilde. Sizin bunu benimle beraber oynayabilmeniz için İngiliz 3 seçmeniz gerek. Sonra burada oyun içi yapmak istediğiniz ismi yazacak. Şimdi buraya mailim vesaire giriyorum. Şifrelerim vesaire giriyorum. Bu robot değilim, onaylıyorsunuz. Registration'a basıyorsunuz, şifrelerinizi girip sonra kayıt oluyorsunuz direkt. Şimdi bundan sonraki süreçte download'a tıklıyorsunuz. Ben de inik olduğu için tıklamıyorum. Bu şekilde tıkladıktan sonra indiriyorsunuz. Sonraki kısma geçiyoruz. Girdikten sonra bu ekran gelecek. Bu ekranda sizin biraz önce açtığınız hesabınıza girmenizi isteyecek. Hemen giriyoruz. Şimdi burada karakter oluşturma ekranımız var. Burada istediğiniz bir zevkinize göre karakterinizi oluşturabilirsiniz. Ben şu anda karakterim olduğu için buraları next next deyip geçiyorum. Burada bilgilendirme yapmak için bir şey koymuşlar. OK diyorsunuz, close diyorsunuz, tamam tamam diyorsunuz. Sonra arkadaşlar aileye nasıl katılacağız? Abi geldik buraya kadar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi buradan ilk doğduğunuz yerden baştan alıyorum. Buradan
Talk to the stranger to start the storyline.
Lobby Exit'e tıklıyorsunuz. Buraya lobiye geliyorsunuz. Sonrasında buraya tıklıyorsunuz. Burada ilk çıkan sol üstteki tuşa basıyorsunuz. Bu abla diyorsunuz. Ben Haydar abimin ailesine katılacağım diyorsunuz. Search kısmına Özmez yazıyorsunuz. Hoş geldiniz. Sizlerle ailemizi daha iyi yerlere taşıyacağız diyoruz. Ve tıkladığınızdan katılıyorsunuz arkadaşlar. Burada size neler yapacağınızı ilk girdiğiniz için gösteriyor. Tamam diyorsunuz. Sonra buradan aileye katıldınız diyor. Bak gördünüz mü? Samed Özmen koruma diye gözüktü. Aileye katıldınız. Buradan aile evi için arkadaşlar. Burada bir ablamız var. Diyor ki ben diyor scooter alacağım diyor. Bana ver scooter'ı diyorsun. CTRL'ye basıyorsun. Tak motoru çalıştırıyorsun. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra telefona basıyorsunuz. Buradan konuma tıklıyorsunuz. Find my number diyorsunuz. 973 yazıyorsunuz. Tak bizim evi işaretliyor direkt. Bakın haritada da gözük. Çok uzak değil zaten. Motorla buraya gidiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar böyle konumu takip ederek eve geliyorsunuz. Bakın bizim evin konumu. O zaman hadi videoya geçelim.
Sevkiyatla alakalı bilgilendirme geldi. Ortalama bizim sayımıza yakın kişilerdir muhtemelen. Büyük bir sevkiyat ama. O yüzden çok fazla kişi yok. Göze batmamak için çok büyük uçak indirmişler duyduğuma göre. Dikkatli olmamız lazım.
Benim kıyafetlerden daha pahalı kıyafetler aldım.
Ne alaka? Sevkiyat diyoruz ya.
Benimki de Gucci bak. Nasıl?
Çok güzel, çok güzel.
Yalnız o kulağındaki küpeyi çıkarır mısın? Kötü durmuş.
Oğlum bak biz diyoruz sevkiyat basacağız. Adam patron orada diyoruz. Doğu Avrupalı silah tüccarı, tamam mı adam? Bu adamı bu sefer artık ele geçirmemiz lazım. Geçenki gibi adam bizim kendi arabamızı çalıp binip kaçarsa yediremem bunu. Hani anladınız mı? Ona göre oynamamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Hazırlanın. Silah, benim revolver'ımda mermi yok mesela. Pompikle oynayacağım.
Abi.
Benim her şeyimde var.
Pompikimin de mermisi yokmuş. Bunda oynayacağım.
Oo, sen niye geldin?
Sen niye doğdun kurban?
<laughs> Neyse, mermi alırım şimdi. Sorun yok. Onu bunu bırakın da bir plan yapmamız lazım. Ana odağımız adam mı, sevkiyat mı? Çünkü ikisine birden odaklanmaya çalışırsak illa ikisini de kaybederiz biz.
Sevkiyat.
Eminim.
Abi o zaman adama odaklanalım.
Bence ilk adam.
Bence ikisine de odak oynayalım. Biz ikisinde de varız.
İkisine de odak oynarsak ikisini de kazanamama ihtimalimiz var. Adama odak oynayalım ki sevkiyat zaten herkese indirirsek sevkiyatı da alır çıkarız. Ama şöyle bir problemimiz var. Bunu unutmayın. Merkez havalimanındayız. Yani abicilerim bu adamlar...
Yani polisler bize çok yakın.
Polisler havalimanının dibinde. Biz nereden giriş yapacağız biliyor musunuz?
Abi o adamlar nasıl polise yakalanmıyor?
O adamlar bu işin kılıfını sağlam uydurmuşlar çünkü. Adamlar silah ticareti değil.
Adamlar kaç yıldır bu işi yapıyor.
Adamlar silah ticareti değil. Uçak parçası getirdik diyorlar ya. Anladın mı? O yüzden koca koca gemilerle silah sokabiliyorlar zaten. Uçak parçası getirdik diye. Şimdi benim aklımda bir plan var.
Bu adamlar bilmiyorum.
Sahil tarafından girelim. Ana taraftan girersek kesin yakalanırız polislere. Gece bir de çok göze batarız. Ne diyorsunuz?
Benim için fark etmez.
Olur abi. O zaman arabalara gidelim şimdi.
Hadi arabalara gelin.
Tezgah lan bu.
Boş lan bu.
Ay ay.
Yürüyün yürüyün. Ben şu kıyafetlerimi değiştireyim, tanımasınlar, bu kıyafetlerle tanıyorlar. Yürüyün. Hazırım baskına. Allah. Takip edin. Denizden girmeye çalışacağız. Gizli bir şekilde. Arabaları bırakabiliriz bir süreden sonra. Yayan devam ederiz gibi geliyor. Patronlarını alabilirsek sorgularız. Takip et, takip et.
Yalnız bu arabanın yastıkları fenaymış ya.
Bu araba çok geniş ya. Yeni mi geldi bu Meriç?
Ha, yeni getirttim. Güzel mi?
Güzel güzel vallahi. Geniş, diğerine göre bayağı hızlı bu değil mi? O çakarlı da güzeldi de.
Diğerlerine göre hızlı ya, evet.
Çakarlı güzeldi de.
Bunun çakarı olsa çok güzel mesela.
Evet evet, bu araba çakarı olsa çok güzel. Bayağı hızlı.
Bu Urus'u süren arkadaşa bir de araba vermeyin lütfen.
Meriç abi bana da bir tane ayarlatsana şundan ya.
Burun tıkalı.
Fenaymış.
Evet evet, Samet'e de lazım bir tane.
Bana yok. O yok, ona yok.
White ne diyor ya?
Ona bisiklet var.
Allah.
Olur olur. O daha yeni bir olur ya.
Elektrikli bisiklet de mi getirttin oğlum sen?
O bisiklet çok iyi.
Gördüm az önce.
Evet.
O nereden esti?
Amerika'da bir şirket yapıyormuş ya.
Ne nereden esti?
Özel elektrikli böyle. Çok güzel.
Ha, o çok güzel ya.
Benim var evde.
Dur, ters yöne girdik, çaktırmayın.
Bana da getir diyorum, yok diyor.
Ben de istiyorum o elektrikliden. Evde bulunsun bahçede. Ne önden önden gidiyorsun? Sanki yolu biliyorsun.
Abi çok şeyler.
Dur.
Abi niye vuruyorsun ya?
Ani durursam vururum.
Evet, evet. Önümüzde ani duruyorsun, sonra niye vuruyorsun abi ya yapıyorsun.
Gelin gelin. Hala havalimanı sınırlı.
Tezgah lan bu.
Geldiğimiz yola geri geldik.
<clears throat> Ölüyorum ya.
Meriç yaşa.
Bu şehirde virüs var galiba. Bana bir şeyler oluyor.
Bakın beyler, buradan girebiliriz. Meriç gel. Bu kapıdan değil. Dolaşmamız lazım. Azıcık sahil tarafından gelin, gözükmeyelim. İlla gözükeceğiz galiba ama bir çaresine bakarız.
Şu Urus'u sürenin ehliyetini alabilir misiniz ya?
Niye ki?
Bir şey diyeceğim.
Altında Urus var.
Bu ilerideki demirler kırılıyor mu acaba? Biz bu kadar dolandık da.
Kırılıyor. Buralar kırılıyor evet.
Tamam. Önemli olan arabayla
Aslında şuradan hızlı gelip
Bak kırılıyor ha.
kırılmıyormuş.
ben gibi uçabilirsiniz ya da ben içerideyim şu an.
Bu kapı açık.
Ah kapı kapı kapı.
Arabasız girmiş olacağız.
İnmemiz lazım.
Deniz, diğer tarafları kırmaya çalış. İleri falan git. Dene.
Yok yok bunlar kırılmıyor galiba. Da ben gibi uçaydınız keşke.
Tamam.
Deniz uçarak arabayı getir bizim diğer Mercedes'i.
Tamam.
Dur.
Bence yayan gidelim abi. Daha mantıklı.
Bence tamam, yayan gidelim, gelin.
Abi ben
Gel bu.
Helal.
Ay girdi Deniz arabayla.
dedim.
Gel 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 gel. Bu kapı açılıyor mu? Açıldı. Takip et.
Biz burada ne yapacaktık?
Sevkiyat nerede acaba? Hangi hangarda?
Allah.
Ya bundadır ya ilk baştakindedir.
Uçak
İki tane var açık.
Lan uçak kalkacak, dikkat edelim. Işıklar yandı buradaki.
Evet evet evet, fark et. İnşallah bizim sevkiyatın uçağı kalkmayacaktır.
Aha araba var.
Abi araba var.
Nerede araba var?
Yayan gidelim mi? Bırakayım mı arabayı?
Nerede araba? Bırak arabayı, bırak arabayı, bırak.
Biz yayan gidiyoruz zaten Deniz.
Sol tarafta olabilirler. Birileri var,
Aha!
Abi ah görmedi,
birileri var, birileri.
Oo, öyle.
tamam görmedi abi.
Arabanın oraya çık. Aa burada da Urus var lan.
Aha, gemiler, tırlar var karşıda.
Oha. Jet var. O özel uçak. Özel jet.
Oğlum kocaman jet mi var orada?
Vuralım mı abi, ne yapalım?
Şşş.
Abi bu ne?
Bu ne? Bu ne? Oha!
Bunlar ne oğlum?
Abi bu.
Bunu ben sürerim.
Takip edin, takip edin. Görmediler. Karanlıktan görmüyorlardı.
Abi arkasını aldılar. Ha yük sevkiyat başlayacak büyük ihtimalle.
Arkaya biz geçecektik oğlum. Patron nerede acaba? Takip edin beni.
Evet evet abi. Bu sıralar çok silah var ya Los Santos'ta.
Bak sadece gemiler gözüküyor. Gemi ne ya? Kamyonlar gözüküyor.
Abi ne yapacağız?
1, 2, 3, 4 kişi görüyorum. Çok ses yaparsak polisler gelir.
Herkese bir pistola.
Ne yapacağız?
Abi zıng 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 diye hepsi bir. Double.
Hayır hayır, öyle olmaz.
Bence susturucuları takalım. Ne diyorsunuz?
Sızmamız lazım. Evet, susturucu gerekiyor.
Benim cepte vardı.
Bende yok. Sen versene bana tane.
Takip edin, sızacağız. Şu an sohbet ediyorlar aralarında. Takip edin.
Verdim Deniz sana.
Tamam.
Bu taraftan yanaşacağız. Görmüyorlar buraya, gelin.
Abi çok tehlikeli sularda yüzüyoruz ama.
Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Hepiniz kamyona yanaşın. Yanaş kamyona.
Abi.
Hazır mısınız? Bekle.
Vuruyor muyuz?
Hayır bir dakika, patronun orada olup olmadığına emin olmamız lazım. Hedefimiz adam. Unutmayın. Meriç dur. Çıkma.
Kaçtılar.
Orada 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 orada.
Oo.
Nereden gördün?
O geliyor birisi. Abi
Biri mi geliyor?
Gördüm.
geliyor birisi.
Dur dur dur.
Sola biri geliyor abi.
Dur bekle.
Abi açılıyor. Görmedi, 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 görmedi.
Görmedi, dur.
İndiriyor muyuz?
Bekle.
İndiriyor muyuz?
Bekle. Patrona sahip çıkın. Adama sahip çıkın. Aha burada beyaz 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 olan, beyaz olan. Maskesinden tanıdım. Sessiz ol.
Abi sağdan gidelim, indirelim bence.
3.
Sağ açıldı.
Sağ taraf bakın. 3, 2, 1.
İkiler.
Dal dal dal.
Patrona vurma.
Kaldır ellerini, kaldır.
Sağda uzakta var abi.
Topuğuna sıktım. Yaslan arabaya. Alın silahını elinden.
Silahını bırak.
Abi alıyorum ben.
Bırak silahını. Bırak silahını.
Diğerlerini indirdiniz mi? Silahını bırak. At silahını. At.
Elindeki silahı bırak. Silahı bırak.
Sana diyorum elindeki silahı bırak.
Ellerini kaldır. Ben alıyorum abi.
Al al. Hemen al. Hızlı al. Siz arabaya geçin.
Aldım aldım.
Kamyona geç. Meriç kamyonu al. Uçakları gezmem lazım.
Oynaşma lan.
Abi uçağı alalım mı? Abi uçak.
Meriç özel jet var. Meriç özel jet var.
Tamam.
Aa.
Deniz uçağı ara.
Tamam.
Uçağı ara. Fark etmiş olabilir. Havalimanındakiler fark eder bizi şu an. Meriç diğer tırı da almamız lazım.
Abi şöyle bir şey buldum.
Ne o? Aç bakayım.
Bakayım abi şurada.
Uçağı alalım mı?
Para çantası abi.
Meriç uçağı alalım mı? Jeti.
Neyi?
Jeti alalım mı?
Yani alalım.
Bence almayalım. Hangi birini alacağız?
Niye? 11 kişi tır alsın. Bir sen de jeti al.
Samet. Samet yanımıza gel.
Geliyorum abi.
Adamla birlikte.
Para çantası var abi.
Para çantası mı? Uçağın içine geri koy.
Ha.
Uçağın içine geri koy. Adamı uçakla götürüyoruz.
Tamam.
Meriç kamyonlarla şeye geç.
İn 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 in.
Bizim mekanik var ya, Deniz'le beraber iki kamyonu oraya getirin. Biz de oraya geleceğiz.
Hangi mekanik?
Bu Marabunta mekanik.
Tamam.
Tamam. Deniz şu karşıdaki kamyonu al.
Uçak uçak lisansı falan var mı?
Bir şey, uçakta bir şey yok. Binin.
Bin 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 bin. Oo.
Kule kule sevkiyat tamamlandı. Kalkış izni istiyoruz.
Kalkış izni verilmiştir.
Teşekkürler. Tamam.
Bir şey.
Bunlar çakmamışlar köfteyi, sorun yok. Cesetleri kaldırdınız mı?
Evet evet.
Evet abi.
Tamam. Hadi bakalım.
Leşler yatıyordu ya.
Aa, şu uçağı bir satsak mı ya? Jet'i ne diyorsunuz?
Bu uçağı satalım. Doğu silah tüccarı konuşsana.
Lan ne oldu? Elimize geldin lan.
Geçen kaçmayı başardım, bu sefer başarabildin mi? Argos çetesi kurtarabildi mi seni?
Hayır.
Sağlam kayaya çarptın. Haberimizin olmayacağını zannettiğin her şeyden bizim haberimiz olur. Bilgin olsun bak, dikkat et.
Lan zaten senin yüzüne 10 milyon dolar zarara girdik. O araba 10 milyon dolardı lan. Arabamızı çaldım bir de. Neyse.
Biz bu uçağı nereye indirsek Samet?
Abi soldaki yola indirelim bence ya. Yolda bırakalım. Kaçalım.
Oğlum satacağız bunu, satacağız.
Doğru.
Bizim mekaniğin oraya indirebilir miyiz acaba?
Hmm.
İmkansız mı?
Zor abi ya. İmkansız gibi bir şey.
Allah! Çalış, motoru kapandı.
Abi.
Allah atlayacak.
Hayır!
Atlamasın.
Kurtardım.
Abi. Şu çatıya indirelim mi bak? Arkamız ama yok orası da olmaz.
Bekle dur. Dur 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 dur. Dönmem lazım tekrar oraya. Sakin. Relax. Lan! Anam! Oy! Motor niye kapanıyor oğlum? Aklım durdu.
Bu araziye bırakalım mı?
Evet. Biz uçağı nereye indirelim Samet biliyor musun?
Nereye abi?
Buraya bir yere indirelim.
Şu sağdaki araziye indirsin abi.
Yarın geri getiririz. Biraz ileri gidelim. Tekrar buraya gelelim, bekle.
Allah.
Durduk durduk, sorun yok. Gayet güzel indi. Buradan kalkışı da basit olur. Meriçlerin bizi buraya gelip alması lazım. Konum atsana.
Meriç. Konum atıyorum.
Şunu esir al şunu.
Ellerini kaldır.
Boyun kilidini al. Beyler hoş geldiniz. Alın adamı. Şşş, Meriç bu helikopteri yarın satmamız lazım. İlan atalım şimdiden.
Tamam. Helikopter mi?
Uçak pardon. Bugün kafam çok karışık. Şeye sür. Marabunta'ya sür. Bizim mekaniğe.
Bin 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 bin.
Tırların arkası full mü?
Ben nasıl geleceğim abi?
Lan! Anam!
Bir şey yok, bir şey yok.
Bu çocuk vallahi zihinsel
Devam et.
Aa.
sıkıntısı var.
Devam et.
Hindistan'da şeyinden <laughs> Gördük orayı onları.
Anan.
Neyse devam. Arabun sür. Kamyonları kontrol ettiniz mi? Arkalarını.
Neylerin?
Bu kamyonların arkasını kontrol ettiniz mi?
Bakmadık ki daha. Tam geldik girdik siz çağırdınız.
Biz uçakla çok havada dolandık. İnecek yer ayarlayamadım. Oraya zar zor indirdim var ya. Kanatlarına zarar gelmiş olabilir. Onu fiyattan düşeriz.
Ya bir şey olmaz ya.
Kaç milyona
Ya
500 milyonsa 490'a düşer.
okuturuz onu? Kaç milyona okuturuz bunu sence?
100 vardır rahat.
Bence de vardır. 120 milyon falan okuturuz gibi geliyor. Special seri falan diye bir şeyler uydurak.
Aynen öyle. Öyle zaten.
Aynen.
Özel jet bunlar.
Kamyonları boşaltıp parçalayalım.
Ben aldırtıyorum abi jeti oradan.
Tamam sen jeti aldırtma şey ya da aldırt aldırt. Bizim kasabadaki havalimanına çektirirsin. Adam nerede? Adamı getirsinler hemen. Geldiler Meriç.
Abi.
Lan ne yapıyorsun? Ödüm bokuma karıştı manyak. Şeyin kamyonun arkasında koşarak geliyor.
Elleri kaldır.
<laughs>
Elleri kaldır. Abi beni düşürdü yolda da.
Oğlum getir getir.
Abi dövek bunu biraz ya.
Niye oğlum?
Sevmiyorum ben bu adamı.
Ben bunun bir hakkını ver bakayım Deniz aşağı.
Hakkını vereyim mi abi ben bunu?
Hakkını şimdi değil bekle ölecek zaten adam. Gel gel.
Bence buraya koymayalım. Burada silahlar var.
Gel gel koyalım bir şey olmaz. Ya da götür götür içeri götür gel.
Ya bak bak.
Yerleştir elemanı.
Buraya koy, buraya koy. Bak bak.
Şuraya şuraya.
Buraya aynen.
Buraya.
Çık buraya.
Lan dingil.
Dur. Hayır şurada dursun çıkmasın burada. Çıkar bakayım maskeni.
Maskeni çıkarsana lan.
Maskeni çıkar. Bir dahakine havaya değil kafana.
Şapkayı da. Şapkayla gözlüğü de.
Şapkayla gözlüğü de çıkart.
Mal mısın oğlum? Sarsana lan.
Siz konuşmayın bir durun.
Pardon abi.
Senin bizle ne derdin var? Nereden esti? Kimin adamısın? Kendi düşüncelerinle mi çalışıyorsun? Cevap ver.
düşüncelerimle çalışıyorum.
O zaman senin bizden alıp veremediğin ne? Bu şehirde bir parça mı istiyorsun? O parçayı bizim verebileceğimizi ya da vereceğimizi mi düşündün yoksa? Ha?
Vereceğinizi
Ama pek düşündüğün gibi olmayacak sanki.
Seninkini aldık gibi bir tık.
ben bitti demeden
Sen bitti demeden bitmezse o zaman sana 15 dakika veriyorum. Son isteklerini düşün. Ölmeden önce neler yemek istediğini falan filan düşün böyle bir hayal et. Hayatın böyle bir önünden flashback olarak geçsin.
Smash gelsin.
Biz de bir o sırada senin hakkında ne yapacağımızı düşünelim, tamam mı? Deniz başında dur.
Oo, hakkını vereceğim ben şimdi.
Gelin Meriç, ne yapak biz buna?
Ya, vallahi bilmiyorum ya. Ne yapacağız?
konuş ben gülesim.
<coughs> Oğlum,
Ne oluyor?
Ne oluyor?
bu hava ne lan böyle?
Lütfen. O
Gel gel. Patron, patron gel. Gel çıkıyoruz buradan.
Ben
Abi, abi, Meriç abi, Samet abi.
Başım ağrıyor.
Abi kalkın.
Ne
Ne oldu bize?
Ne oluyor amına?
Abi, abi, adam.
Oğlum ananı satayım.
Lan.
Deniz nerede lan?
Burun tıkalı. Burada, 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 burada. Yatıyor. Deniz, Deniz, Deniz.
Şşş lan. Kalk.
Ne oldu?
Oğlum bize ne yaptılar?
Abi ben bayılmışım, buradaydım ya.
<gasps> Kamyonda.
Ananı satayım.
Kamyonları da çalmışlar.
Oğlum ne yapacağız biz?
Hayır ya. Bu adam dediydi. Ben bitti demeden bitmez diye. Ya biz bunu çok geç yapıyoruz ya. Vuracaktık orada kafasını.
Oğlum biz niye hepimiz aşağıdaydık? Niye bir tane kişi yukarıda değildi? Ha?
Abi gaz bir şey bayıltmışlar bizi abi.
Abi bu yukarıda olsak da bayılacaktık. Bence
Havalandırmayı kontrol etsene, alt katın havalandırmasını.
bakıyorum abi.
Meriç ne bok yiyeceğiz biz şimdi?
Bilmiyorum ne yapacağız? Ne olduğunu anlamadım. Nasıl yaptılar bunu? Ah, oğlum bunu nasıl yapabiliyorlar?
Oğlum silahlarımı falan almışlar benim. Silahlarım yok.
Abi insanları uyutmak için kullanılan uyutucu gazlar var ya.
Evet.
Onlardan sıkmışlar içine koymuşlar havalandırmanın.
Sıçacağım ağzına böyle işin. Az kaldı, çok az kaldı. Biz adamı buluyoruz, adam bizim elimizden kaçıyor. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum ya.
Abi bu adam büyük bir adam gibi ya.
Şu an gazdan dolayı mal gibi hissediyorum. Tepki de veremiyorum. Oğlum bildiğin duyu nöronlarımı çektiler benim. Kafam karıştı. Acil Sanchez'i falan ara çabuk. Herkesi toplayın buraya hemen. İçeri gelin. Hemen içeri gelin.